Selamünaleyküm. Matematik dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. sınıf matematik beceri temelli sorular. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu beceri temelli soruları çözümünü yapacağız. Toplam 20 adet sorumuz var. Bu iki derste bu soruyu çözeceğiz. Onar onar paylaştıracağız. Konumuz ikinci ünite kesirler ve kesirlerle işlemlerle ilgili. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Doruk tabletinden 80 dakikalık bir filmi izlemeye başlamıştır. Evet, 80 dakika süren bir film izleyecek. Tabletin sağ üst köşesindeki görselde 6 eş bölmeden bazıları renklendirilerek modellenen kesirler tabletin pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu göstermektedir. Evet, kaçta kaçının dolu olduğunu göstermekteymiş. Burada kaç tane parça var sayalım hemen. 6 tane bölüm var. 5 tanesi dolu. 6 parçadan 5 tanesi dolu. Hemen sorumuzu çözelim. Okuyalım ve çözelim hemen. Başlıyoruz. Görsel 1'de film başladığında, görsel 2'de filmin 4'te 3'ü bittiğinde, bak filmin 4'te 3'ü bittiğinde tabletin sağ üst köşesindeki görüntü verilmiştir. Burada 5 parça vardı. Bir parça kalmış. Yani 4 tane parça bitmiş. 4 parça bitmiş. Ne kadar sürede bitmiş peki? Filmin 4'te 3'ünde. Film kaç dakikaydı? 80 dakikaydı. O zaman 80 dakikanın 4'te 3'ünü bulmak için <clears throat> önce 4'te 3 demek bir şeyi 4 parçaya böleriz. 3 tanesini tararız. Yani şu şekilde 3 tanesi. Yani 80'i önce 4'e böleceğiz. 80'i 4'e bölersek 20. 20 ile de 3'ü çarparsak 60. Demek ki 60 dakikada bu 3 parça gitmiş. Bu 4 parçanın, pardon 60 dakika filmin 4'te 3'ü 60 dakika. Ve bu 60 dakikada bu 4 parça gitmiş. Bakın şu 4 parça 60 dakikada tükenmiş. Buna göre Doruk tabletinin şarj takmadan kaç dakika daha filmi izleyebilir? O zaman bir parça, 4 parça 60 dakikaysa 60'ı 4'e böleriz. Bir parça 15 dakika gidiyormuş. Bir parça 15 dakika daha gidiyormuş. Değil mi arkadaşlar? Zaten bir parçası kaldı. Diyor ki Doruk buna göre diyor tabletini şarja takmadan kaç dakika daha film izleyebilir? Bu bir parçası kaldı. Bu bir parçasından 15 dakika daha film izleyebildiğine göre o zaman cevabımız 15'tir. Yani geri kalan şarjıyla 15 dakikada, çünkü her bir parça 15 dakika süre gittiğine göre, bu şarjdaki bölümlerin her biri 15 dakika gittiğine göre o zaman geri kalan bir parçadan dolayı 15 dakikada filmini izleyebilir. İşte çözümümüz bu kadar. Yani sayfayı soru tamamıyla kaplayabilir. Bundan korkmayın, gözünüzde büyütmeyin. Geldik ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuza baktığımız zaman 80 santim uzunluğunda bir parça verilmiş. K, A, A, C diye bir şekilde bu şekilde gidiyor. A, K, K, N. Neyse soruyu bir okuyalım önce. Ne diyor soruda bize? Şekil 1'deki 80 santim genişliğindeki KLMN dikdörtgeninin, evet, KLMN dikdörtgeni gördüğünüz gibi 80 santim genişliğinde. Ön yüzü beyaz, arka yüzü kırmızı renktedir diyor. Ön yüzü beyaz, arka yüzü kırmızı renktedir. Bu şerit üzerinde AB ve CD doğru parçaları oluşturuluyor. AB ve CD doğru parçaları oluşturuluyor. Şerit AB doğru parçası boyunca şekil 2'deki gibi katlandığında, AB doğru parçası boyunca şekil 2'deki gibi katlandığında K noktasının N noktası olan uzaklığı şeridin boyunun 1/8'i kadar oluyor. K noktasının N noktasına olan uzaklığı, yani arkadaşlar şurayı demek istiyor bize. Şurası K'nın N'ye olan uzaklığı, K'nın N'ye olan uzaklığı şeritin boyunun 8'de 1 oluyor. Yani şeritin boyu kaç santimdi? 80 santimdi. 8'de 1'ince 8'e böleriz. 10 santim. Yani burasının mesafesi 10 santim. Şerit CD boyunca şekil 3'teki gibi katlandığında K'nın N noktasına olan uzaklığı şeridin boyunun 10'da 1'i kadar. Yani bu soru burayı bulmak için de 10'da 1'i dediği için şeridin boyu 80 santimdi. 10'a böleriz. O da 8 santim. Yani buradaki K ile N'nin arasındaki mesafe 8 santimmiş. Buna göre şekil 1'de şerit üzerindeki AB ve CD parçalar arasındaki mesafe kaç santimdir? Şekil üzerindeki AB ve CD parçalar arasındaki mesafe kaç santimdir? Bize şu yukarı kaldırıyorum soruyu. Yukarı kaldırıyorum. Bize şu mesafeyi soruyor. Gördüğünüz gibi. Buradaki mesafeyi soruyor. Biz ne yaptık? Buradan katladık. Bir de buradan katladık değil mi? Buradan katladığımız zaman aradaki mesafenin kaç santim olduğunu görüyoruz aslında. Şu arada 2 santim mesafe var gördüğünüz gibi. Burada arada 2 santim mesafe var. O zaman bu aradaki mesafe 2 santimse şu aradaki mesafe de 2 santim olacak. Gördüğünüz gibi. Yani şuradaki bize neyi soruyor? Şu aradaki mesafeyi soruyor. AB ile CD'nin arasındaki mesafeyi soruyor. İşte bu mesafe 2 santimdir. Doğru cevabımız 2 santim olacak. Yani cevabımız B. İşte çözümümüz bu kadar.
Çözümümüzü bulduk. Yaptık çözümümüzü. Geldik 3. sorumuza. Hemen 3. sorumuz ne anlatıyor bir okuyalım bakalım bize. Kenarları 3 eşit 3 dikdörtgen kenar uzunlukları. Bakın kenar uzunlukları eşit gördüğünüz gibi. 3 dikdörtgen aşağıdaki gibi boyanarak kesirler modellenmiştir. Aşağıdaki gibi boyanmıştır diyor. Birinci dikdörtgendeki mavi bölge 8'de 5. Burası 8'de 5'miş. 8'de 5. Yani burası 8 parçanın 5'i, burası da 3'ünü gösteriyor. Onu anlıyoruz yani. İkinci bölgedeki, ikinci dikdörtgendeki kırmızı bölge 4'te 1. Yani burası 1 bölü 4'müş. Buna göre üçüncü dikdörtgendeki kırmızı bölgeyle modellenen kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Evet. Şıklar hep 24 24 olduğundan dolayı, 24 24 olduğundan dolayı bize şurayı sormuş, kırmızıyı sormuş. Buradaki kırmızı 8'de 3. Biz ne yapacağız? Bunların paydalarını 24 olacak şekilde genişleteceğiz. Paydaları 24 olacak şekilde genişlettiğimiz zaman bunu 24 yapmak için 3 ile genişletiriz. 3 ile genişletiriz. Yani genişlettiğim zaman kesrin değeri değişmez. Sadece okunuşu ve parçası değişir. Ama değer olarak aynıdır. 3 ile genişlettiğimiz zaman 9 bölü 24. Yani hem payı hem paydayı genişletiyoruz. 9 bölü 24. Bunun da paydasını 24 yapacak şekilde genişlettiğim zaman 6 ile genişletiriz. 6 bölü 24. Gördüğünüz gibi aşağıdaki kırmızının boyu yukarıdakinden daha az, ortadakinden daha fazla. Yani bu ne demektir? Buradaki kırmızı 9 bölü 24'ten küçük olacak ama 6 bölü 24'ten büyük olacak. İkisinin arasında bir şey olacak. 6 bölü 24 ile 9 bölü 24 arasında. Bu olmaz, bu da olmaz, bu da olmaz. Ama 7 bölü 24, 6 bölü 24 ile 9 bölü 24'ün arasında. Yani şöyle okuyabiliriz. 24'te 6 ile 24'te 9'un arasında 24'te 7. O zaman buradaki 3. dikdörtgendeki kırmızının değerini soruyordu bize zaten. Ne olabilirmiş? 7 bölü 24 olabilirmiş. Unutmayın. Karşılaştırma yapabilmek için ya da büyük küçük yapabilmek için payı ya da paydayı eşitlememiz gerekir. Buradaki hepsi 24 olduğundan dolayı ben paydaları 24'e eşitleyerek yaptım arkadaşlar. Kesirleri sadeleştirdiğimiz veya da genişlettiğimiz zaman kesrin değerinde herhangi bir değişme olmaz. Bunu unutmayalım.
Evet, geldik dördüncü sorumuza. Ne diyor bize dördüncü sorumuzda okuyalım. Aşağıda bir inşaat firmasının yapmayı planladığı bir apartmana ait daire planı yer almaktadır. Evet, daire planı verilmiş. Bu daire planındaki her bölgenin alanı dairenin toplam alanının kaçta kaçına karşılık geldiği yazılmıştır. Toplanarak bulunmuş ve bulunan kesirlerin bazıları plan üzerinde oklarla gösterilmiştir. Evet. Antre 9'da 1'i, banyo 18'de 1'i oluşturmaktaymış. Bu dairenin balkonunun alanı banyosunun alanından büyük, antresinin alanından küçükmüş. He. Bu balkonun alanı 18 banyodan büyük, antreden küçükmüş. Bu şu demektir. Yani balkonun alanı 1 bölü 9'dan küçük olacakmış. 1 bölü 18'den büyük. İkisinin arasında olacakmış. Bize neyi soruyor? Hemen sorumuzu okuyalım. Buna göre balkonun alanının tüm dairenin alanının kaçta kaçına olduğunu gösteren kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen şıklara bakıyoruz. 24, 36, 72. Arkadaşlar şimdi payda 18 var. 18'i 24 yapamayız, 8 yapamayız ama 36 ve 72 yapabiliriz. Önce bunların paydalarını 72 yapmaya çalışalım. Yani banyo, antre, balkon ortada olacak. Balkon ortada. Burası balkon. Bunun paydasını ya 36 yapacağım ya da 72 yapacağım. Çünkü 24 yapamam, 18 de yapamam. Bundan dolayı ya 36 ya da 72 yapmam gerekiyor. Hemen yapalım. 36 yapmak için 2 ile genişletiyorum. 2 bölü 36. Bunu da 36 yapmak için 4 ile genişletiyorum. 4 bölü 36. Peki şıklarda burada ne verilmiş? 5 bölü 36 verilmiş. Ama bunun ikisinin arasında olması gerekiyordu. O zaman C şık değil. Zaten başta A ile B'yi elemiştik. Paydaları 24 ve 8 olduğundan dolayı. Şimdi C'yi eledik. Demek doğru cevap Denizli. Ama bakalım payda 72 yapalım gerçekten. 2 ile genişletirsek 4 bölü 72. 2 ile genişlettiğimiz zaman 8 bölü 72. Gördüğünüz gibi 4 bölü 72, 8 bölü 72 arasında 7 bölü 72 bunun ikisinin arasında. O zaman demek ki balkonun alanı bu şekilde olabilirmiş. Zaten olabilir dediği için cevabımız D. Kesin bir sonuç değil. Sadece biz neye göre buluyoruz? Aralığa göre tahmin olarak buluyoruz. Evet.
Geldik 5. sorumuza. Kitabın kalınlığı kaç santimmiş? 2 santimmiş. Kaç kitap var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kitap var. Sanki burada boşluk mu var? Orada boşluk var sanki. Evet, 5 kitabın yanında. Kuzey her birinin kalınlığı 2 santim olan renkleri dışında özdeş kitaplardan 5 tanesini yukarıdaki rafa görseldeki gibi dizdiğinde bir miktar boşluk kalmakta. Ancak bu boşluğu 6. kitap sığdıramamaktadır. Buna göre rafın kitap koyulan kısmının genişliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Eğer buraya 6 kitap yerleşseydi 12 santim. Yani 12 santimden fazla, 12 santimden daha az. 5 kitap yerleştirmiş, 10 santim 5 kitap. Ama boşluk kalmış. Demek ki buradaki boşluk, şuradaki boşluk arkadaşlar 10 santim ile 12 santim arasındaymış. Buradaki boşluk, pardon, evet, yani bu şu demektir. 10 santimden büyük rafın uzunluğu 12 santimden küçükmüş. Evet, rafın uzunluğu 10 santimden büyük, 12 santimden küçükmüş. Bize hangisi olabilir diye soruyor. Biz bunları tam sayılı kesire çevireceğiz. Yani 10 tam ile 12 tamın arasında olacak. 10 tam ile 12 tamın arasında. Hemen bunları çevirdiğimiz zaman tam sayılı kesire 20'nin içinde 3 6 kere var. 6 kere 3 18. Evet, bu 6 tam çıktı, olmaz. 17'yi 2'ye bölersek 17'nin içinde 2 8 kere var. 8 tam çıktı. 35'i 3'e bölersek 35'in içinde 3 3 11 kere var. 11 tam çıktı. Evet, bu olabilir 11 tam. 37'yi 3'e bölersek 12 tam çıktı. 12 tam olmaz. 12 tamdan küçük olacaktı. Yani bizim bulacağımız cevap 10 tamla 12 tamın arasında. O zaman C şıkkı 11 tam, 11 tam 2 bölü 3. 11 tam 2 bölü 3. Bu iki şıkkın, bu iki sayının arasındadır. 10 tamla 12 tamın arasındadır. O zaman doğru cevabımız ne olacakmış? Doğru cevabımız C şıkkı olacakmış. Yani 11 tam 2 bölü 3 olduğundan dolayı. Evet. Çözümümüz bu kadar. Ne yaptık biz? 5 kitap 10 santim. 6. kitap yerleşmiyor. 6. kitap yerleşseydi 12 santim olacak. Demek ki 10 santimden büyük rafın uzunluğu 12 santimden küçük. O da şıklara bakarsak 11 tam 2 tam 3, 11 tam bölü 11 tam 2 tam 11 tam 2 bölü 3, yani neyin arasında? 10 ile 12'nin arasında. İşte çözümümüz bu kadar.
Geldik 6. sorumuza. Ne diyor 6. sorumuz? Aşağıda hatalı ölçüm yapan 3 farklı tartı verilmiştir. Hatalı ölçüm yapıyorlarmış bu 3 tartı. Onu öğrenmiş olduk. Hatalı ölçüm yapıyormuş. Başka ne özellikleri varmış? Okuyalım bakalım. Kütlesi 64 kilogram Ozan bu tartılardan birer defa tartıldığında ikinci tartının gerçek kütlesinin 16'da birini, ikinci tartının gerçek kütlesi 16'da birini, 16'da 15'ini, üçüncü tartının ikinci tartının gösterdiği değerin 3 kilogram fazlasını, birinci tartının üçüncü tartının gösterdiği değerin 21'de ikisine kadar fazlasını gösterdiğini görmüştür. Bu güzel bir soru ama uğraşacağız. Uğraşalım, sorun değil. 64. 64'ü neyini bulacağız? 16'da 15'ini bulacağız. Bu ne demektir? 64'ü önce 16'ya böl. 4 defa vardır. 4 ile 15'i çarp 60 kilogram göstermiş. İkinci tartı 60 kilogram göstermiş. Diyor ki üçüncü tartı ikinci tartının gösterdiği değerin 3 kilogram fazlasını göstermiş. O zaman 63 kilogram göstermiş. Birinci tartı üçüncü tartının gösterdiği değerin 21'de 2'si kadar fazlasını göstermiş. Bunun 21'de 2'sini bulacağız. Önce 63'ü 21'e böleceğiz. 3, 3, 21'de 2'si dediği için 3 ile 2'yi çarpacağız, 6. 6 kilogram fazlasını göstermiş. 69 kilogram göstermiştir. Bize zaten neyi soruyor? Birinci tartı kaç kilogram göstermiştir? Evet, 64 kilogram göstermiştir. İşlemimiz bu kadar. Önce 60 kilogramı bulduk. Sonra 3 fazlası dediği için 63 kilogram bulduk. Bunun da 21'de 2'si kadar fazla dediği için 21'de 2'si kaç kilogram yapıyor? 6 kilogram fazlası olacak. 63'ün 6 kilogram fazlası da 69 kilogram ediyor. İşte çözümümüz bu kadar. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzu okuyalım hemen. Bir öğretmen kesir modelleme etkinliği için öğrencilerine dikdörtgen şeklinde boş bir kağıt veriyor. Ve aşağıdaki adımları sırayla uygulamalarını istiyor. Kağıdı önce sağdan sola doğru ortadan ikiye katlayıp, kağıdı açmadan yine aynı yönde ortadan yine katlayıp, kağıdı açmadan bu defa da yukarı doğru ortadan ikiye katlayacağız. Evet, kağıdı açın ve elde ettiğiniz katlama çizgilerin üzerine cetvel yardımıyla bir kalemle çizin. Sonra eş bölümlerden birini istediğiniz bir renge boyayın. Bakın. Önce bu şekilde oldu şekil. Sonra bu şekilde oluştu.
Açtığımız zaman. Ortadan katladığımız için bir de bu şekilde oluştu. Bu zaten ilk oluşandı zaten. 8 parçadan. Bu 8 parçadan bir tanesini boyamış. O zaman 8'de 1. Zaten payı 1 olan kesirlere birim kesir diyoruz. Bunu unutmayın. Bir daha söyleyelim. Payı 1 olan kesirlere birim kesir denir ve 8'de 1. Gördüğünüz gibi çözümümüz bu kadar. Geldik 8. sorumuza. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki dikdörtgen şeklinde kartonun üst yüzeyinin eş kareleri 7'de 3'ü sarı renge boyanıyor. 7'de 3'ü. Önce kaç tane var onu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 çarpı 7 şeklinde bir tablomuz var. O da 35 kareden oluşuyor. Evet, 35 tane kare var. Bunun 7'de 3'ü diyor. 35'in 7'de 3'ünü bulmak için 35'i önce 7'ye böleriz. 5. Sonra da 5 ile 3'ü çarparız. 15. 15 tanesi boyanmış. 15 tanesi sarı renge. Bakın bir daha söylüyorum. 15 tanesi sarı renge boyanmış. Erdem bu kartonun bir kısmını yanlışla yırtıyor. Aşağıda bu kartonun yırtıldıktan sonraki kalan kısmı gösterilmiş. Kaç tane sarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplam 15 tane sarı vardı. Elimizde 10 tane sarı kaldığına göre kaç tane sarı gitmiş? 5 tane sarı bölge yırtılmış. 5 tane sarı bölge yırtılmış. Bize neyi soruyor? Buna göre kartonun yırtılan kısmında sarı renge boyanmış kaç tane bölge vardır diyor. Evet, ne bulduk? 5 tane bulduk. O zaman doğru cevabımız A. İşte çözümümüz bu kadar. Geldik 9. sorumuza. Bakalım 9. sorumuz ne anlatıyor bize? Çiğdem elindeki kırmızı ve beyaz boyaları karıştırarak pembe boya elde etmek istiyor. İstediği tonu elde etmek için kırmızı boyayı boş 3 kaba her kapta eşit miktarda boya olacak şekilde boşaltıyor. Evet, kırmızıları gördüğünüz gibi 3 tane kaba eşit bir şekilde boşaltmış. 450 gram beyaz boyanın 10'da birini birinci kaba, 9'da birini ikinci kaba, kırmızı boyanın üzerine boşaltarak iyice karıştırıyor. Kaplarda elde ettiği boyalardan birini istediği renkten daha koyu, diğerini daha açıkta yapıyor. Şimdi hangisi daha çok kırmızı, beyaz kattıysa onun pembesi açık olur. Ama beyazı az kattıysa pembesi koyu olur arkadaşlar. Böyle bir yorum yapacağız tabii yani. Bunu yapmamız gerekiyor. Çiğdem'in istediği tonu elde edebilmesi için 3. kaba koyması gereken beyaz boya miktarı gram açısından aşağıdaki hangisi olabilir? Kapları elde ettiği boyadan birini istediği renkten daha koyu, ikisinin arasında olacakmış. İkisinin arasında. Evet. Çok güzel bir soru.
450'yi 10'a bölersek 45. Buna 45 gram beyaz boya katmış. 450 9'a bölersek 50 gram. Buna da pardon şöyle yazacaktık. Yorumu yanlış yaptık. Düzeltiyoruz. Buna 50 gram beyaz boya kattı. Buna da 45 gram beyaz boya kattı. Çünkü beyaz boyaya hangisine fazla kattıysa o açık pembe. Beyaz boya hangisine daha az kattıysa o koyu pembe. Bunun ikisinin arasında bir renk olmasını istediğinden dolayı 45 ile 50'nin arasında olacak. Cevabımız 48. Eğer 48 gram boya yaparsa istediği pembe boyayı elde edecek. Evet. Buraya biz 9'da 1'ini ayarladık. Pardon, 10'da 1'ini ayarladık. Buraya da 9'da 1'ini ayarladık. Bir daha söylüyorum. Hangisine beyaz boya fazla katıldıysa daha açık pembe. Hangisine beyaz boya az katıldıysa daha koyu pembe. Bunu yorumunu güzel yapalım. Evet, doğru cevabımız 48B olacak. Geldik kaçıncı sorumuza? Bu dersimizde son sorumuz 10. sorumuza geldik. Bu dersimizdeki son sorumuz. Aşağıda verilen genişlikteki aynı genişlikteki hepsi aynı genişlikte sarı, mavi, kırmızı camlar uzunlukları sırasıyla verilmiş bize. Mavi cam sol taraftan hizalanarak şekildeki gibi sarı camın üstüne, şu şekilde sarı camın üstüne. Kırmızı cam ise sağ taraftan hizalanarak sarı camın altına yerleştiriliyor. Altına yerleştirilmiş. Sağ taraftan yerleştirilmiş. Çok güzel bir soru. Evet. 3 cam üst üste geldiğinde bölüm kahverengi, sarı ve mavi camların üst üste geldiği bölüm yeşil, sarı ve kırmızı camların üst üste geldiği bölüm ise turuncu renk alıyor. Buna göre kahverengi bölümün uzunluğu kaç metredir diyor. Kaç metredir diyor. Neyi soruyor bize? Kahverengi bölümü soruyor. Evet. Kahverengi bölümü soruyor. Dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kalemimizi alıyoruz. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Maviyi buraya koyduk. Maviyi buraya koyduk. O zaman ne yapacağız biz? 15 bölü 16'dan 7 bölü 8'i çıkartacağız. Şurayı bulmak için. Şurayı bulmak için. Evet, çıkarttığımız zaman kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapılacağı zaman paydaların eşit olması gerekir. Paydaları eşitlemek için eğer biri diğerinin katı şeklindeyse küçüğü o şekilde genişleteceğiz. Evet, 2 ile genişletirsek 15 bölü 16'dan eksi 2 kere 7 14, 14 bölü 16, 2 bölü 16. O da sadeleştirsek 1 bölü 8. Buradaki bölüm 1 bölü 8. Yani şuranın bölümü 1 bölü 8.
Şimdi geldik. Kırmızıyı buradan itibaren yerleştirdiğimiz zaman, şuradaki boş kalan kısım, yani yeşilin bölümünü bulacağız. Kırmızının boyu bu kadar, sarının boyu bu kadar. O zaman kırmızıyı buraya yerleştirsek şu kalan bölümü bulmuş oluruz. Şu kalan bölümü bulmuş oluruz. Yani 15 bölü 16'dan 1 bölü 2'yi çıkartacağız. Yine paydalar eşit olmadığı için payda eşitlemesi yapıyoruz. Burayı 8 ile genişleteceğiz. 15 bölü 16 eksi 8 bölü 16 çıkardığımız zaman 7 bölü 16. O zaman burası, şurası, yani yeşilin olduğu yer 7 bölü 16. Şurası 7 bölü 16. Bize kahverengiyi soruyor. Bize kahverengi soruyor. Ne yapacağız bu kahverengiyi bulmak için? Şöyle yapacağız. Yeşille turuncuyu, tamam mı? Yeşille turuncuyu toplayıp sarıdan çıkaracağız. Yeşille turuncuyu topluyoruz. 7 bölü 16 artı 1 bölü 8. Yine paydalar eşit olmadığı için payda eşitlemesi yapacağız. Burayı 2 ile genişletiyoruz. 7 bölü 16 artı 2 bölü 16 eşittir 9 bölü 16. Evet. Bulduk arkadaşlar. 9 bölü 16. Şimdi bunların ikisinin toplamı 9 bölü 16 yaptığına göre kahverengi bulmak için ne yapacağız? 15 bölü 16'dan 9 bölü 16'yı çıkarıyoruz. Paydalar eşit. 6 bölü 16. Yani şuranın uzunluğu 6 bölü 16. Evet, kahverenginin uzunluğu 6 bölü 16. Şıklara bakalım. 6 bölü 16 yoksa ne yapacağız bunu? Sadeleştireceğiz. 6 bölü 10'u 16'yı sadeleştirdiğimiz zaman 6 bölü 16'yı sadeleştirdiğimiz her ikisi de 2. Sadeleştirme demek pay ve paydayı aynı sayıya bölmek demek. İkisini de 2'ye böleriz. O da 3 bölü 8. Demek ki kahverengi bölümün uzunluğu 3 bölü 8 metre olacakmış. İşte çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Önce ne yaptık biz? Kahverengi bulmak için maviden, sarıdan mavi çıkardık. Burayı bulduk. Sonra yeşili bulmak için kırmızıyı buraya koyduk. Kırmızıyı buraya koyduk. Sarıdan kırmızı çıkardık. Yeşili bulduk. Sonra yeşille turuncuyu toplayıp toplam uzunluktan çıkartıp kahverengi bulduk. 6 bölü 16. Şıklarda 6 bölü 16 yok. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 8. İşte çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.